Merhaba arkadaşlar, bugün ee, tekne ile gezi yapacağız. Ama bu gerçek tekne değil, oyuncak tekne. O yüzden burada gezdireceğiz. Bir şeyi gö gö gösterelim. Ve bu arada videomuza konuk birisi var. <laughs> Utku.
Merhaba.
Ee, onun ka kanalına da abone olabilirsiniz. Onun kanalının adı Utku Arı Gaming. Evet, çok uzatmadan şeye geçiyorum. Tekne sürüyorum. Bak tam merdivene getirdim. Tam merdiven. Merdiven. Merdiven.
O.
Hayır. Hayır. Hayır ya.
Dedik merdivene çarpmak.
Merdiven. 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 Merdivene çarp. Merdiven. Merdiven.
Çok ya.
Bener. Bener.
Ha.
Bu arada doğum gününü kutluyorum kameraman olarak.
Evet, teşekkür ederim.
Bütün bütün seyirciler senin YouTube kanalının aboneleri olarak doğum gününü kutluyoruz.
Ee,
Ee, teknenin başında kim var? Sorabilir miyim? Teknenin başında kim var? Sorabilir miyim?
Bu kaçıncı yaşın oldu?
sekiz.
Ben zaten sekiz oldum.
Emin misin?
Yani sekiz oldu.
Sen sekiz olmuş muydun?
Evet, on iki Nisan'da.
Diğer tek diğer merdivene getirip bu merdivene şey yapmak.
Merdiven, uzaktaki merdivene çarpma ihtimali çok az, çok az.
Oo. Merdiven. Oy. Çok güzel.
Bir tane dakika yoksa tam şey yapma, almamız uzun sürer.
<laughs> Oo. Bana iki dakikada usta oldun.
Mantıklı.
Evet. Oraya geldim, getiriyorum. Merdivene getireceğim. Ben taktım merdivene ha. <laughs> Merdivende ben. Hadi. Yes be! Oo.
Bener.
Çalışmıyor.
Neresi çarptı? Neresi merdiveni çarptı?
Oba.
Bener.
Efendim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayın. Açmayı unutmayın.
<laughs> Açmayın dedi.
<laughs> Açmayın. <laughs>
Lütfen Utku Gaming ve kanalın ismi ne?
Ha?
Kanalın ismi ne?
Senin kanalın ismi ne?
Ali Bener Belli. <laughs>
Ali Bener Belli.
Ve Albener Belli'ye sakın abone olmayı unutmayın.
Sakın abone olmayın. <laughs>
Niye o zaman buna abone olmayın.
Hadi. Hadi kapatıyoruz hadi.
Abartma.
Hadi oradan.
Tamam, bay bay arkadaşlar. Biz bir e, kavga edip döneriz.
<laughs>
<laughs>
Bay bay.
Abartma.